Poligun Store YouTube kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Glock 17 Tan tabancamıza uyumlu kılıfı göstereceğim. Gördüğünüz gibi bu kılıf tabancamıza tam uymaktadır. Normalde kılıflar sol el ve sağ el olmak üzere ikiye ayrılmaktadır. Bu kılıf düğmeli bir kılıftır. Gördüğünüz gibi tabancayı içine koyduğunuz zaman düğmesi kilitlenmektedir ve bu tabanca hiçbir şekilde çıkmamaktadır, düşmemektedir. Bu tabancayı çıkartmak için illa buradaki düğmeye basıp tabancayı çıkarmanız gerekmektedir. Burada gördüğünüz gibi iki tane tansiyon vidası vardır. Bu tansiyon vidalarını sıkarak veya tersi hareketi yaparak tabancanıza fit bir şekilde ayar yapabilirsiniz arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Şimdilik hoşçakalın. Bay bay.